Şu an çok rahat.
Hep aynı muhabbetler amına.
Morgan Freeman burada mısın kanka?
Hayda.
Ne oldu?
Son bir isteğim senden. Bir daha bana gel.
Gürkan kabul et.
Ömrümüz beklemekle geçiyor birader ya. Bu ne ya? Bir kere anında toplanamadık ya. Bir kere.
Semih, Seto yap. Yap. Beni al.
Bak herkes şeye bakıyor ki ya bekle aldım.
Beni al bir daha, bir daha al düşeceğim. Z tek.
Aldım aldım aldım.
Tamam tamam hadi vururuz buradan.
Çift bana sola meteor. Vurur iki tane. Vur iki tane vur. Vallahi iki de vurdum. Vur kafana vur. Çevir çevir çevir. Yana kadar vur.
Ah be.
Öldüler lan.
Aga Reston S C olmaması kadar saçma bir şey yok yani.
Kalk hemen.
Ama seri confirm geliyor ya.
Direkt sen kimi arıyorsun lan?
Ayris Burak.
Aga o da gelecekse gelsin, gelmeyecekse de bizi oyalamaz.
Kanka o geleceği yok. Gelecek adam gelir zaten. Oyalıyor orada sizi amına koyayım.
Aynen.
Alacağım hazır. Semih, Seto yap. Yap. Kalk Semih. Arda.
Kalkmıyor kalkmıyor çenem.
Arda.
Tamam yürü yürü yürü. Vuralım aga dört.
Eşek Arda.
Yürü yürü karşın.
Evet.
Çık geri çık çık. Dön meteor. Vur. Her şeye vur. Vur her şeye vur. Hemen geri kaçın kanka, ölmeyin.
Restore açtık o kadar, silin.
Restore Priest'imiz var ama parti iki kişi eksik.
Arda nereye gidip geliyor Arda sürekli?
E, parti yok diye geldim ki sen ya.
Çekin beni, kaçan var mı? Bak geçeceğiz, Bolivya geçeceğiz.
M T girdi ananızı sik.
Hazır son at.
Guard'ın şeyini düşürmüş.
Gel gel. Gel Bolivya geçeceğiz. Gel iki kişi hazır. Bir. Geç bas. Her şeye vur kafana, düştün ama. Vur her şeye. İkinci meteorumuz da olsa yerle bir olacak ya. Üçüncü, dördüncü meteor.
Ben İso'nun yaptığını yapacağım galiba ya.
Bas.
Elit Iron.
Seto Seto hazır. Topla kıpırdama. Tepeye direkt hazır iki kişiye. Sağlı tepeye koşa meteor. Vur. Her şeye vurun. Vur skill'liyiz. Vur yana kırk beşe kadar vur vur.
Beşi de oynamazsın be orospu evladı.
El düşürüyor ha. Çok seri el düşürüyor bu arada.
Kanka Morgan Freeman.
Ya kanka bir gidiyor iki saat yok, üç saat yok.
User was moved out of your channel.
Yok çocuk var o var diyor, bir şey diyor. Oynayamaz kanka. Bir araya gelemiyorsun. Bırak Morgan falan.
Coşkun'u çağır. Çekiyorum paketi.
Adam bütün gün buradaydı. At yarra. Coşkun içer diyor. Coşkun içer.
<laughs>
<laughs>
Of.
Hazır Sedo. Yap kıpırdama. Direkt yukarı meteor. Her şey hazır. Vur vur. Her şeyi vur. Full vur. kırk beşe kadar vur vur. Vur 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 vur. Ananı sikeyim vur. Hemen sonra hile atla.
Ya bir kere tam sekiz çıkmadık ya. Bir çıksak var ya.
İşte.
Neler yapacağız da.
İlk gün çıktık.
O ilk gün o mecbur çıkmak zorundaydık zaten.
<laughs> İlk gün, ilk gün de bir kişi eksik en baştan amına koyayım. Hazır. Yap Seto. Yap kıpırdama. Dörde kadar aldım direkt kafana. Vur vur. Encirek ananı sikeyim arkadaşlar.
Kanka Price öldü ki. Onu çekemedim mi?
Bir daha bir daha bir daha hazır yapıyorum.
Angel var ha, geçebiliriz hepimiz.
Danger var hacı.
Geçip Angel hazır, iki hazır bir. Beş bas. Yan vur, yan vur, yan vur. Yan vur.
Var direkt yok.
Aşağı doğru Angel vurdum.
Seto kalk yap. Buradan tam sola uzat ikiye hazır bir. Vur her şeyi. Biz öleceğiz. Vur her şeyi öldüler. Vur yıkıldı burası. Vur yapma vur. Full vur.
Restoration.
beşe kadar vur vur.
Restore serisi.
Vur. Tamam öyle bir şey olmaz. Silen ölmüyor acı doğru mu?
Ölmüyoruz amına. Harbi siren ölmüyor, ölmedim ben, kaçtım aşağı.
Bir daha bir daha bir daha geçiyoruz.
Ananızı sik.
Bekle iki. Bekle geçip kafana meteor. Sollu bak sola doğru duvara doğru iki hazır.
Bekle bekle bekle.
Hazır hazır hazır. Geç bas. Her şeye vur.
Of! Ah be, tek yedim be.
Bir daha bir daha bir daha bir daha.
Ben kırk beşe kadar attım.
Tek yedim, direkt geçtim gibi tek yedim.
Aynen yapıyorum.
Kanka pustan bu school almayı unutmayın ha. Almayanlar varsa.
Evet alın onu.
Hazır iki. Pires Gürkan önden geçeceksin hazır.
Çık var erek.
Çiftle hazır. Gürkan geç hazır ardına. Geç bas kafana. Hepsinin Z'si Gürkan'da. Bir daha bir daha bir daha
Ah.
Ee,
bir daha bir daha bir daha iki. Koş koş bir hazır. Geç bas. Full vur. on geldi. Motor düştü öyle öldüm vallahi.
O bu ikinci Nova düşse var hepsi düşecek ha. Hepsini master yapsın.
Angel doluyor, Angel doluyor. Ben bir kere daha öleyim. Angel doldurdum ben.
Angel var.
Doldu doldu Angel.
Ben bekle öldüm. Tamam, bende de Angel var şu an. Daha kalkayım.
Hazır iki. Angel bir.
Angel mı?
Geç bas. Yan vur, yan vur, yan vur.
Dayanamaz
Direkt at meteor
Hemen yirmi beş Angel bak hemen hemen.
herhalde Angel'a.
iki. Direkt meteor bir. Geç bas. Vurur her şeye vur vur.
Angel var bak nasıl eriyor camdan.
Vurur her şeye vur vur.
Bu çocukları bunlara T N T girip girip duruyor. Nasıl siktim istiyorsun?
İki. Geç geçeceğiz geçeceğiz bekle. Bana chat bas.
Dur oğlum dönsün.
Bana chat F R bas. İki hazır. Geçin kafana meteor bir. Geç bas. Bilgisayar çekti. Crash hatası.
Abi oraya işte iki match daha lazım yani.
Meteor düştü aynen. İki meş daha olsa zaten inleyecek orası da.
Crash hatası verdi. Crash hatası verdi, geliyorum.
User was moved out of your channel.
Bana chat F R bas. Aha.
Kanka adam şeyin ee,
Oğlum o ne lan?
Ne?
Ne?
bu
Ay, ay Coşkun T R nasıl seksen üç oluyor amına koyayım?
Yemin et.
Harbi nasıl seksen üç olmuş lan bu?
Çağır Semih, hemen paketi de verelim. Çağır.
Hayır lan üstüne tıkla altmış da ver ama.
Arka N T girdi.
Niye öyle? Bug'da
Aldım onu.
Ne bileyim.
mı kalmış yumurta? He.
Baksana.
Göstere de geldi.
Al bir dakika, kalkıyorum.
Ya I S O.
Al beni partiye.
Malaç. Alıyorum.
kanka spell'in parasını klan bankasına atmış ha.
Tamam.
Aldım kuvvet.
Geldim. Geçit biri hazır. Aa ne oldu lan? Bol değişti.
Yo.
Yo.
Middle hill koymuşlar.
Of bekle.
Beto kaçtı ya.
Yapar mısın lan?
Yaptım. Alttan çıkar yaptım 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 alttan çıkar. Çabuk sola vuracağız. Çabuk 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 kafana getiriyor.
Prestal sadece, prestal, prestal. Sollu hazır vurur. Kanka çok geç, pardon ya.
Kanka sen ne yaptın? Ben anlamadım. Salak salak adamların yüzüne baktırdın bize.
Pres, te, oğlum. Teleportun, teleportta, ay presteydi amına koyayım.
Pres beşte ben aldım.
Kanka Middle Hill, Hill ne, ne alaka? Ne Hill'i amına?
Abi ben ikiyim.
Atla atla middle atla, sonra middle atla.
Ne middle?
Oğlum ne görüyorsun sen? Ne yaşıyorsun? Nerede middle var?
Siz mal mısınız oğlum?
<laughs> Ne middle'ı?
Mal mısınız?
Tamam sen page mi attın kanka?
Evet.
Kanka değişmiş bizde bizde o yok.
Yok kanka o bizde.
Tamam gel kanka, niye ton atıyorsun ki? Kötü çekiyorum seni zaten. Solum var, geri gel. Bas F R'lerine, bas ana chatlerine. Koş şimdi sol. Çık geri, birliği geliyor.
Evet, evet.
Birliğe yan skill hazır vur. Vur meteor atmış her şeyi vur. Ananı sikim biz öleceğiz. Kaç.
Sil restore sil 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 sil.
Bilemedim.
Canlar yaşıyor.
Beni oynat şimdi. Beni siktiler.
Aga neredesin Morgan? Kanka neredesin? Neredesin? Alo.
Ne oğlum Morgan yok burada.
Gelmiyor mu kanka? C R var.
Telefonla aramış.
Telefonda mı konuşuyorsun?
He? Kanka biraz hızlı ol da C R var ya. Eksiyiz zaten. Tamam tamam kanka. Tamam tamam kankam. Tamam canım.
Benim de Savaş.
Bro.
<laughs> Selamımızı.
Şey Arda benim de.
Heh.
Çok kötü günler geçiriyorum ya son iki gündür.
Öz babasıyla ilgili problemleri varmış arkadaş.
Ha?
Ailevi problemleri varmış. Seta yaparsın.
Tamam ben psikoloğum. İlgileneyim onunla.
Yürü ilerle gel.
Al beni al amına koyayım, sikeceğim ya.
Parti kaçtı, ekip kaçtı, ne oldu bu partiye ya?
Beni ikiye çekin.
Ne koydum?
Ya lan.
Aynen kanka, tam yerinde parti boss.
Öldüm amına.
Senin kitabını sikeyim, ben çıkıyorum ya.
Ya sen ne gerizekalı bir adamsın ya.
Oğlum Jesse nasıl plot attı.
Ya neyse hiç
<laughs>
Onun anası götten sikilmedi mi şimdi?
Kanka göreve baksana elli dört otuz oldu.
Bir dakika kanka, onun anası götten sikilmedi. Tekli mi yapacaksın kanka görevi? Tek başına ki öyle.
Aa.
Ha pardon.
Çıkınca görev iki tane yapabilirsin aslında.
Daha seri yaparız harbiden onu. Sol.
Çıkınca bir adam kesince görevi saymaz mı?
Deneyeyim mi?
Yok yok saymaz.
Gürkan'a vuramadım. Ha. Bir tane de var almadım yere vursun amına.
Abi geç oraya çek, keselim onları ya.
Yok yok.
Çek çek.
Onların anası öldü ya değil mi?
Kanka hile geçip vuralım kafamıza, ırk var ya. Sende o hile yok mu şimdi? Atlayamıyor mu oraya?
<laughs> Var var. Yürü. Yürü. İsaları da nasıl yanacak şimdi ya, yürü.
Kara çekildi V S.
Yürü yürü. Oğlum bak bu akşam sekiz olalım, onlara direkt V S atıyoruz. Bana şart bas. F R bas.
Gel karşımızalar. Çift var, geri gel.
Gitme gitme, geri gel. Geri gel. Skill dur atla.
Gel ben full D B oynayacağım onlara. Gel kendimi attım ben. Gel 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 abi.
Gel şimdi yürü yürü çiftle yürü. Nerede o M C for life?
Gel abi.
En sola dön bunu. En sola bunu meteor. Yürü yürü durma, devam et. Devam et, devam et. Vur. Hemen yan vur sağla. Hemen geri gel, arkasına bir daha döneceğiz.
Ağızları kokuyor ya.
Geri gel. Dön sağla. Sola vur. Her şeye vur. Sola her şeye vur. Vur sola. kırk beşe vur sola. Atamadık. Atmıyor sola.
Ölmüyorlar aga, şaka gibi ya.
Geri gel, restore sil.
Ha, adamlar yaptılar.
Geri gel.
Oyundalar bütün gün.
Ya hiçbir şey yapmadı adamlar amına koyayım. Biz eksiyiz. Mal mısınız ya?
Aynen eksiz de düşmüyor.
Geri gel. Durma durma, birliğe döneceğiz. Geri gel. Yan skill başlayacağız. Geri gel. Durma. Durma. Can fulleyimi.
Restore kanka.
Pot bas artık. Dön yan skill koş. Vur. Hemen F R kırk beş adım at. Vur. Hemen devam et meteor. Devam et devam et devam et. Vur. Hemen altmış da vur çıkma. Vur vur.
Ananı sikeyim. Ekran parladı benim bir anda.
Sol geldi. Fallout'u yedin. O Fallout'u yedin.
Harbi ekrana oldu öyle bir patlama oldu ekranda.
Oğlum ekran bir anda patladı dedim, ananı sikeyim. Oyun battı galiba. <laughs>
Yap.
<laughs>
Yap.
Aga.
Ben götür dediğimde
Fallout'u yedin.
Geliyorum oğlum, beş dakikaya burada.
götürsen keseceğiz hepsini ya.
Coşkun T R ya acaba Berke'den rica etsem direkt seksen üç yapmaz mı amına?
Yapmaz aga, niye yapsın?
En sollu gel ama. Yürü bana sollu gel. Beni gör. Yürü yürü durma.
Dedin.
Sağ yan skill. Vur.
İsmail D B'liydi.
Hemen vurdum sana.
Atın flot.
Hızlı. Hızlı, hızlı vur vur.
Atın flot.
Her şeyi vur vur. Beni hemen restore sil. Beni al. Beni al beni al beni al. Ölmeyin bak, beni al.
Aldım aldım. Restore'yi sil seri.
Hemen bana şey bas, bana şey bas. Koştun üstüne yürü vur üstüne.
<laughs> Dolu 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 dolu.
Birli arkadaki hazır, iki hazır, bir tekle. Tekle vur tekle tekle tekle. Koştun hemen ikiye F R kırk beş. Koş durma durma darla ikiye. Hazır bir vur F R kırk beş. Hemen yan skill aynı anda hazır. Yaklaş F R kırk beş yan skill hazır. Vur. Hemen meteor. Vur meteor.
Sildi.
Kit yedim, kit yedim, kit yedim.
Sildi. Hayır hayır kaç.
Ananı sikeyim, kit yedim.
Kola diyemeden kalktı mı?
Acaba ben Dual Emir'le şey L R'ye dönsem mi kanka?
yetmiş vurdu, kit yedim kanka.
Şu an dönün mü L R'ye hemen şu an?
Dön.
Seto iki saniye he?
Dön. Dön L R kilitliyor oğlum.
Kanka şu an gerek yok. Blink lazım be ya. Blinksiz bence.
Ya kör var kanka.
Paralar bulundu. sekiz bin kaçıldı, yedi lira oynandı.
Evet, boş ver.
Yürü yürü solda birliğe. Direkt meteor, tek meteor atacağız ya. Yürü iki hazır bir. Var. Hemen koş bir daha. Koş bir daha.
on de alıyor oğlum adamlar.
Yan skill yürü. Presi tuttun iki hazır bir. Tekle. Hemen arkasına yan skill uzat. F R kırk beş uzat. Vur. Ma geri gel. Z Samat presi kes. Bırak bari.
Ha, on dile dokuz K canı var.
Geri gel. Geri gel. Kestikten sonra geri gel. Durma. üç parti kafamıza vuruyor amına koyayım. Kaç.
Ice'liyim, Ice'liyim. Town atıyorum.
Kaç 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 durma kaç. Durma ay.
Kanka burada oyalanma da şu şeye geçip vuralım kafamıza
Evet niye
Aynen hile geçeceğiz.
ya.
Son at.
uğraşıyoruz kanka?
Bakayım bir dakika hile.
At son at at.
Encer'a geçeriz kanka. Encir var.
Aga iki hazır hazır
Bekle.
Ben Maradona geçeyim.
hazır. Geçip Angel. Hay
Bekle, Arda Maradona geçti bekle.
Abi ne kadar salak bir klanız biz. Anasını sikeceğim.
<laughs>
Çıkacağım gideceğim şimdi ya.
Kusacağım amına.
Abartı yaptım.
Kusacağım amına.
Hazır iki hazır bir. Geç bas. Angel bas. Meteor vur sollu.
Okçuya baksana ama hiçbir tanesini alamadım.
Üçlü altmış da vur. Ye, bekle. Geçeceğiz iki. Bekle bekle. Bekle. Yan skill'e geçelim, can açalım mı bir? Hazır.
Ya hayır be.
Hazır.
Hayır be.
Meteor direkt. Mana shed bas. F R bas oldu ya da. Seta bas.
Nasıl oğlum?
Hazır. Geç bas meteor. Kafana doğru çevir, ırk bas.
Bir meteorumuz olsa
Düştü vallahi.
Bir daha altmış iki hazır.
hepimizin var ya neler olacak da.
Bir daha altmış hazır. Yaklaş. Koş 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 hadi. Olmayan yan skill altmış olmayan yan skill hazır. Geç bas.
Oha.
Ya böyle de P K olmaz ki kardeşim, bu
Bekle.
Encir'i de
server sikeceğim şimdi ya.
Encir'i de attım.
Angel doldu. Angel doldurun hemen. iki. Geçiyoruz Angel. Hazır mısınız?
Encir yok.
Hadi hadi seri seri seri
bir.
Tamam
Doldur set.
oyna, seri oyna.
bekle doldurayım kanka. iki dakika bekleyin o zaman.
Kanka.
Sağda doldur Angel.
Son bir, son bir, son bir. Bekle.
Sucu'da Angel'ın var mı?
Yok.
Doldursana kanka.
Tamam doldurdum kanka.
Kanka yetmiş vurdur zaten doluyor
Tamam kanka zaten
iki.
öldükçe ama.
bekle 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 geçeyim.
Geçiyoruz. Yaklaşın, tamam doldurmayın. Geliyorum aman akıyım.
Son bir.
Tamam git doldur gel.
Hadi.
Git doldur gel. Son bir diyor. Git doldur gel.
Encir'den sonra direkt meteora koşalım sonra.
Evet. Evet.
Çabuk
Evet.
Neyse set makro
çabuk çabuk çabuk.
Hazır. Angel yan skill vuracağız.
geçecek.
iki. Hazır. bir. Geç bas. Yanda vur. Hemen bekle, bir daha meteor sollu vurur.
Saydım anasını.
Hemen altmış vurmayın. Bekle. Kıpırdama.
Çok güzel geldi kilo.
Yap Seto.
Yayın olan var mı? Ona göre bir şey diyeceğim.
De de. Sıkıntı yok. Ne diyeceksin söyle.
Var var.
Ha.
Hemen sol tepeye uzat. Sağ taş iki bir vurur. Kaçtı.
Atari Server Akademi girildi gibi ya.
Ya siktir git, buraya beş milyar açmışsın amına koyayım.
Hayır be ya, salak mısın amına? Öldürseler girmem oraya.
Yap şuraya atlan.
Gelsin de. Paket verseler var ya köpek gibi olur.
Yap şuraya atlan.
Hayatta girmem kanka vallahi.
Ha, aynen.
Atari amına.
Aynen.
Yap yap yürü, tamam uzatmayın, yürü gel gel gel.
Bu server'ın neyi var aga?
Durma.
Çift var.
Yürü. Bana şart bas, şurada gitme. F R bas.
Tayfa yok oğlum bu soruda tayfa.
Çifona bana. Yürü. Yürü yürü yaklaş durma. Devam et. Skill dropla yürü. Devam et. iki meteor önüne koş. Vur. Ananı götünden sikerim.
Right'ı D B'liydi ama.
Mele gibi ya.
Gel gel geçeriz geçeriz gel.
Kalk kalk direkt. Kalk direkt kafana geçip iki hazır. Hazır hazır koş hadi. Mana bas suyucu de. Hazır geç bas. Amına koyayım. Partiyi ben takip ediyorum ya aga. Ve kaçtım ben.
Kim takip edecek yarram? Ya alt şeydeki mele mi?
Hala ölmedim amına kesemeyeceğim.
Restoranın farkını görüyor musun Setom ya?
Evet.
İki tane silver gem geldi.
Kötü aldım. üçü aldım. dörde kadar aldım. Gel aşağı yürü. Yürü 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 bana yürü yürü.
Acı çekiyorum ben.
Yürü. Durma benle yürü. Benle dön arkana şimdi solda iki altmış bir koş. Yukarı uzat vurur. Yanda vur her şeyi vur. Vur okçuya yanda vur her şeyi vur. Alırsın beni.
Ee, bir, bir mage eksik oldum düşme. Şansa bak.
Şu an iki mage eksik.
Ton at at ton at ton at ton geçip kafana vuracağız at ton. Ölmeyin de at ton. Teleport aç bekle Nova'dan önce söyle. Benim Nova'm düşmedi orada.
Dönecek kanka, bekle az biraz.
Döndü.
Döndü.
Hazır. Gel kanka bana her şeyi vur. Her şeyi vur her şeyi vur her şeyi yana kadar vur vur. Vur kırk beşe kadar vur vur.
otuz üç de attım.
Nova dönsün T P yapacağım kıpırdama.
Orada P K niye atla vur P K sürekli ya?
otuz üç atıyorum. üç tane otuz üç attım.
Yarı Ömer Seto. iki. Sola bir. Aman.
Kanka geçip vursak
Çok geç kalıyoruz.
Geçip kafana şimdi
Yok.
çok
meteor hepsi dönecek.
Ay Angel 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 Angel.
rahat C R yapacağız.
Hazır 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 meteor meteor direkt hazır. Geç bas. Her şeye vur. Her şeye vur.
Ben Anger'da attım. Düşecek. Anger'da attım.
Ben de
Vur her şeyi yana kadar
Düşecek.
attım ben de attım ben de attım.
vur vur.
Vur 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 vur.
Yıkılacak.
Vur vur vur.
Yıkıldı yıkıldı vur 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 yıkılıyor.
otuz üç de çalır.
Arkaya kırk beş vur. Ar arkaya kırk beş otuz üç oyna. Z tek Z tek Z tek ölen bende. Neon oynattım yanıma Z tek kafana Z tek.
Ranktayız. Ranktayız. Ranktayız.
Nasıl ranktayız ya?
Vallahi nasıl ranktayız biz anlamadım
Z tek Z tek.
Ranktayız.
ben.
Z tek Z tek Z tek Z tek Z tek.
Salak yap.
En sağ gel yanıma benim kafama gel yaklaş yaklaş iki. Yaklaş bana en sağ meteor bir vurur. altmış da vur en sağ. Sende hepsi sende. Hemen en sola dön buradan vurma iki.
Ah.
iki vurma yürü. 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 Yürü yürü yürü.
Rank reisler ya.
Lavuklar alacak ki şimdi bizden eskideler bak seyret.
Z bas tekle. Jenga.
Yalnız bu level kasma olayıyla.
Sağ geldi. Çiftler öleceğiz.
Sağ geldi çek.
Eraylar da görmedi orayı amına koyayım.
On
Yazı yazıyorlar.
Koş şimdi yürü yürü ilerle.
kestiler ya ama.
altmış ilerle koş. En sağ en sağ girişe dön.
Altı okuyordu orası çocuklar.
Yan skill koş hazır. Vur yan skill. Vur meteor. Vur altmış da vur her şeye vur. Full vur. Full vur. Full vur kırk beşe kadar.
Meteorum olsa ne yaşanacak da.
En soldan birini tut. Kafana Z kafana Z. Kaç.
Aynen.
<laughs>
Adamlarda da şey açılmış. Middle hill.
Bak iAndreaSBecK birinci ya. Restoranın farkı.
Harbiden ha, Restore Spor.
Tetam aldım.
Seri seri sahne hemen. Al.
Direkt önüne meteor. Vurur. altmış da vur hızlı. Sollu çevir yanında vur hızlı. Full hepsi öldü vur. Vur vur.
Kafan dal dal.
Kafana Z staff. Z staff kaçma. Vur vur.
Alacağım bekle. Alt çevireceğim hemen. Yap hemen altı.
Oğlum bir S T'ler de burada lan. Vay ananı sikeyim.
Tamam.
Sağmalı var. Bekle içi. Koş bana şimdi meteor iki. Çift bana bir yürü yürü. Vur. İkiyi bizim tona, bizim tona, bizim bahçeye vur. Her şeyi vur. Her şeyi vur sağlı sağlı. Çevir yanda çevir. On kalmadı. Angel bas kaç. Orospu çocukları.
on K almaya gerek yok ya. Ne çekmiyor.
Gülümsesin <laughs> gitti kanka.
Tanktaki kat farklıymışız.
Kanka adamlar N P Kont, N P Game, o elitler melitler biz konuştuk onlarla ya. Her bir sik var. Hayatta alamazsın rankı.
Adamlar dün her şeyi açtılar kanka zaten. Biz daha hiçbir şey açamadık ama.
Önün geliyor.
Ben şu C R'yi de bitirip sağ geri gel geri gel geri gel. Geri gel, hiç durma hiç durma hiç durma. Neon'u ben alacağım, hiç durma. Hiç durma, okçuları Z'ye götür. Arkana meteor solda vurur. altmış da vur, hızlı vur. Vur vur oturdular yana kadar vur. Potaban yana kadar vur vur.
Belli galiba ya.
Değil.
Aga bak mesela bu salaklarda meteor yok ha.
Belli kanka. bin üç yüz yedi meteorun.
Tamam da bak adamlarda diyorsun ya her şey var, her şey, herkes her şey yaptı. Adam meteor atmadı oğlum, kafamıza meteor yemedik.
Aga sen o adamlarla mı karşılaştırıyorsun kendini? Adamın tabi
Hayır, alakası yok.
Z'ler için dedi. Cosforce'lar için dedi.
hup amına hup. Hap amının. Onunla mı karşılaştırıyorsun?
Seto.
Adam belki M C dün başladı amına.
Harbi bir S T bana. Bayağıdır oynuyorlar sana, bizim kadar oynuyordur birader. Aldım.
Siktir git ya.
Erek kalk, seni de aldım. Alamadım, öldüm.
Kalk teleporttan geçiyorsun kafa ikiye.
Angel basacağım ben, sikerim anasını.
Hadi ölün ölün bir şey olmaz ölün. Geç geç geç.
Kesmiyorlar ki.
Gürkan oynattım oraya. Hazır iki. Hazır hazır. Teleporttan geçip meteor bir. Geç bas. Her şeyi vur. Vur her şeyi oturdular vur. Yanında vur. Bir daha geçip altmış ikiye. Ben al ben al ben al. Vurursun siz zaten. Ben ölmüşüm amına koyayım.
Evet, teleporttayız seri.
Aga bir şey diyeceğim.
Hazır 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 hazır. Yap şuraya üç beş sekiz altı.
Ben çıkıyorum ya.
Ha Gürkan.
Direkt sola meteor iki. Bekle bekle bir kafana vur her şeyi anca döndü. Bir daha kafana bir daha geçip kafana.
Geçelim şimdi, geçelim. Evet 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 şimdi geçelim.
Ya Gürkan bitmiş ya.
Yaklaş yaklaş yaklaş.
Geçip kafana iki hazır bir. Geç bas. Full vur. Ma vurma vurma vurma. Yan vur. altmış dönüyor Z tekla.
Her şeyi vurdum anasını.
Hemen gel yanıma gitme. Gel yanıma gitme. Gel yanıma gel gel gel.
Havalar karışık.
Evet düzelsin havalarını bekliyorum. Koş şimdi aşağı gibi.
Abi ben harbi çok sıkıldım ya. Yok. Hadi şifreyi atıyorum sana Burak. Vallahi dışarı çıkacağım kanka ben.
Ben çıkacağım ya.
Sağına dön altmış. Vur. Ma yürü. İlerle. Sollu birliğe. Yan skill. Vur. Vur meteor öleceğiz. Link at boş. Ananı sikeyim. Yap üç dört aldım.
Ben de çıkacağım, ailevi sıkıntılar var.
<laughs> En sola yürü, Mono geliyor. Geri gel, Mono'ya tek atacağız.
Psikolog değil misin oğlum sen?
Geri gel, dön birliğe yan skill döneceğiz. Bekle, gitme gitme gitme. Geri gel ayıklar, geri gel. Aa, dön yan skill sollu vur. Vur meteor, hepsini öleceğiz.
Topçulara bak, ananı bacını sik.
Stacy'ler bunlar. Tamam, ton atın aga. Yapacağımız hareketi söylüyorum ben size.
Ölüyor oç.
Hemen geçin aga sağa sola, bir yerde boşalmıştır şimdi.
Aga bir
Hellfire.
Spell mi?
bitirseydik şu görevi bari.
Tamam tamam bitirelim abi. Geldin mi kanka Morgan?
Morgan aşağıda odada oğlum.
Ben de
Ailevi, ailevi sıkıntıları devam ediyor.
User was moved to your channel.
Morgan geldin mi?
<laughs>
<laughs> Ya benim çok fena psikolojim bozuldu ya.
Harbi bak. Benim, benim kafa böyleydi bir gün bak. Kafanın içi böyle paso.
Vallahi billahi var ya psikolojim bozuldu.
Egzoz patlıyor kafanın içinden.
Baksana elitlere sürekli N T giriyorlar.
Biz de elit gibi mi olsak acaba ya?
Aa C S C S
Biz N T'de giremiyorsun.
T P vardı.
Ya çekiyorum işte.
Nerede C S? Ha bizim solun.
Solunda.
Solda.
Gözle görmek iyi, ne yapacaksın?
Gel yanıma. Yanıma gel. Ön çık geri geri çık geri çık geri çık. Mala çarpması çık. Çiftleyeceksin. Çiftle. Meteor koç iki hazır bir. Vur aşağı. Uzaktan vur. Vur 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 vur. Vur aşağı vur vur altmışa kadar vur vur. Vur lupus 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 sağda lupus lupus kes lupus kes.
Sağda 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 da harbi kaçırdık ya.
Lupus tekle lupus tekle. Lupus tekle. Hemen geri gel geri gel geri gel. beş beş bizde lan. Aa atmadı drop.
Bizdeydik, bir şey çıkmadı.
Geri gel.
Nasıl bize ya? Elle bakacağım, ben inanmıyorum.
Yaklaş bana, bana yaklaş, bana yaklaş. Neon aldım bak.
beş bizdeydi lan. Coin geldi ya.
Kalk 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 Arda kalk Arda kalk. Arda kalk Arda kalk. Ağaç arkasına bekle ikiye. Bekle birle koş meteor iki hazır bir. Sollu. Sağa baş sağ sola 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 koş iki. Yürü yürü bir. Devam et. Vur. Her şeyi vur ileri. Vur her şeyi. Vurma iki iki koş. Sağlı sağlı koş. Okçuya vuracağız. Yürü. Yürü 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 sağlı yürü. Yürü sağlı sola dönebiliriz. Yürü. Yürü. Devam et sağ. Dön sola. Vur. Hemen Ice'da vur. Sesini kaldırdı. Vur Ice'da. beş de vur. Geri gel hemen.
User joined your channel.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Tamam.
Coşkun'a paket verilir. Coşkun nickini at alttan hemen kardeşim. Bak oynayacaksanız he.
Paket atıyor sonra kasacağız. Oyuncak ya.
Kral akşamdan akşama buradayım ama pazar günleri de full.
Tamam biz de akşamdan akşam buradayız kanka. At at nickini at T S'den. G M'im ben kanka.
Önüm var. Kör gözünü sikeyim. Nereye gidiyorsun?
Geri gel, geri gel.
Kanka ben yürümüyorum. Ben T S'ye bakıyorum oğlum.
Burak, adminin karısıyla mı evlisin?
Hı.
Neden her server'a girdiğinde böyle direkt paket alabiliyorsun?
Kanka.
Adam zengin.
Bu serverda bizim anamızı sikiyor, sikiyorlar da işte. Aman kodumun yerine beş milyar para attı server oğlum.
Erek nereye koşuyorsun? Hadi geldik şeye, <laughs> teleporta. Hadi.
Ne oğlum ama ben adamı şey atıyorum.
Aga ay Coşkun T R çok zor bir nick değil.
Attım işte.
Bekle bekle.
Geldi oğlum üstünde Coşkun.
Evet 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 teleporta
Koyayım buldu başı.
Koş şimdi yürü.
geldik. Evet evet şu burada bitiririz.
Koş koş.
Yürü. Yürü hiç durmuyorsun. Koş en yukarı koş. Durma intihar. Yürü yürü staff atarak geç. Sağını gördün gördün.
Sağ karşı.
Yürü sen tepeye. Tam sağa dön buradan aşağı birliğe meteor iki yürü yürü bir. Vur. Her şeyi vur.
Ağzı leş gibi kokuyor.
<laughs> Her şeyi vur. Solu solu çevir.
O teke gitti.
Çevir. Çevir çevir. Okçu amına koyayım. Meteor at.
Okçoç gidiyor ya. İki buçuk vurdum lan, sol tepe geldi.
Oo tepe tepe kaç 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 kaç.
Gülümse sen her şeye rağmen. Sen ben silahım bir de malem.
De teke gitti.
Bir senden vazgeçemem ben.
Tavuklar tek atıyor ya.
Aga Coşkun T R'nin level kasması lazım şimdi ya. Evet sıkıntı.
Ben onu bugün hallederim ya. Çıkarırım arada.
Hmm. Aga bu Morgan Freeman abi ya.
Oğlum
Yap aga buraya sağım var direkt çabuk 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 yap buraya.
Nereye yapayım oğlum?
Olduğun yere yap, sağım var direkt meteor koşuyoruz oraya.
Dur Berke'yle konuşuyorum.
Aldım Semo seni de.
Berke'yle.
İleri ileri devam et. Yürü yürü sollu koş koş meteor.
Sollu koş Mono'ya Mono'ya yürü iki meteor. Vur.
Oğlum Mudur gelmeyecek miydi bizim partiye?
Vur. Yok çocuklarla yine
Aga o konuşuyor ya.
Konuşuyor.
Konuşuyor.
Nasıl?
Konuşuyor kanka, o haber verecek bize.
Berke'yle konuşuyorum ya. Direkt seksen yaptıracağım çarı.
Öyle bir şey yaptıramazsın da sen.
Kanka.
Söyle korkak.
Bak orada duracaksın, onu yaptıramazsın. Orada duracaksın.
Sen misin?
Kanka bir şey diyeceğim.
Söyle eyvah.
C R'ler de bir bok vermiyor bak bu arada. Boşa yapıyor da.
Gel.
Evet.
Ha, seri seri yapıp Silver Gem'leri satacaksın üç M'den.
<laughs> Yapıyoruz da.
Toplama toplama Seto gel.
Aga.
Toplu görünüş yapın.
üç M'den gidiyor bu arada. Ağzın
Kaç?
Nasıl gidiyor?
kokuyor.
yirmi saatlik pazarda ya.
Ya gidiyor.
yirmi kilo. Şu yirmi kilo alalım bitirelim şu P K'yı. Farm'a geçelim.
Seto Morgan diyordun ki Omeko'da şey vermiyor. Krallık vermiyor.
Ben öyle bir şey demedim ki, Gürkan dedi.
Öyle Gürkan dedi onu öyle zannediyor oğlum.
Bu arada haklı, doğru söylüyor.
Hayır Seto dedi be.
Vermiyorum.
Seto sen Seto dedi.
Ben demedim kanka, Gürkan dedi.
Gürkan dedi ya, mal mısın oğlum?
Da ilk geldiğinde dedi.
Yürü sola.
Seto öğlen de dedi.
Yürü sola, yürü yürü çık lan bana iki meteor bir yer var. İki tane vur ölecekler. Hemen o pot bas altmış da vur. Vurma altmış koş ya vur. Vur F R beş vur ölecekler, skill'lisin. Yallah sonra. Geri gel. Bizim kalem bunlar aga ay şark. Köpek
Aynen.
beş meş kesiyoruz oğlum salakları ya.
balığı tayfa. Köpek balığı tayfa. Şark. Denizin altındaki karanlık. Yürü karşına yürü. Solda yukarı birliğe meteor atacağız. Koş onlar T P yapıyor. Sağ altına bir dönüp koşu birliğe meteor.
Sağ olsun.
İki. Yaklaş yaklaş yaklaş. Yürü yürü yürü. En sola döndüm bir benim kafama iki aşağıya bir meteor meteor bekledim yürü. Yürü yürü durma devam et meteor yaklaş intihar iki hazır bir vurur. Her şeyi vur. Ağızları koktu harbi. Vur her şeyi. Skill duraklayan ölmez acım. Vur her şeyi. Vur her şeyi. Vur artık.
Bu restoresi ölmez ya.
Sil aga sil sil sil.
Gel hemen sağa dön.
Teleporta gidelim onunla, az ki kaldı hadi.
Harbi, harbi skill duraklayan ölmez acım. Kanka bu C R'den sonra direkt şeye geçiyoruz. yetmişler için. Fel.
Spell. yirmi iki kill kaldı.
yetmişleri açmayalım ya, P K çıkmayalım.
Z tekle. Aynen herkes yetmiş açmadan P K çıkılmayacak bu arada. Yürü en sola yürü.
Saçmalama, yürü sola.
Ya yetmişini de sikerememişim.
Bak kakaya ha.
Kanka ben yemin ederim
Sadip.
Meteor direkt önüne vurur.
Önün önün.
Ma yürü tepeye vur.
hafta sonu dışarı çıkmadım diye pişman oldum sen.
Hemen ikiyi de vur. ikiyi de vur. Allah çarpsın ben de ya.
Ben de
Neyi merak ediyorum acaba?
Ya aga bir susun be ya.
server'a girdiğim için çok pişmanım ya.
Siktirin gidin, oynamayacaksınız çıkın ya. Elite dört, Elite dört Grindel.
Sen de sus be.
Bir gün bir serverda itemden öne geçebileceğiz mi acaba?
Back, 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 back.
Kafana kalk kalk kalk.
İson'la barışacağım ya.
Harbi mi?
Hmm, Elite dört setup. Elite dört setup Marley.
Hayır ya.
En azından N T giriyor lavuklar. En azından hepsi online.
Değil mi? Bizim gideceğimiz yer belli ya. <laughs>
Aynen.
Hayır oğlum. O diğer tarafta yaptığımız işlem.
Ben takılsın değil mi? Ha.
Kanka hadi yirmi, on yedi kill.
C M R devam.
Ama ben tayfaya güvenemiyorum ya. G M'de hala farma devam.
Sen saçma sapan konuşma sen de ya. Gelerek buraya sen de ne yapıyorsun Erek, salak mısın ne boksun?
Sus be.
Atariko Akademi.
Berke dedi ki deneyeceğim kanka şansımı, bekle biraz dedi. Gel sol teleporta yürü. Direkt yetmiş sekiz seksen yap dedim.
User disconnected from your channel.
Yaparım dedi.
Bir aniden Discord'u attı.
Burak'a da yol ver, bir daha da hiçbir yere çağırma bunu.
Sola koş meteor vurur. altmış da vur. Vur altmış da. Master yanıyor amına koyayım. Var Z tek.
Aga adam zaten size söyledi.
Arka vurdu kaç.
Kaç? Adam size söyledi Seto. Ben dedi ki Me- Mele oynayacağım kanka dedi.
Ya çağırdım onu aga, kusura bakmasın.
Adamlık bir sıkıntı yok bence burada.
Çağırdım aga ben onu.
Bak ümit bekleyen insan biziz. <laughs>
Adamı bir daha T S çağırıp demenin man- mantığı yok Seto.
Yap işte.
Adam diyor zaten kanka ben gelmeyeceğim diyor. Darlamayın.
Siktirsin gitsin ama.
Adam ilk gün gelmiş demiş ki kanka mele, mele ile oynamak istemiyorum diye. Burada birisi demiş kanka biz
Ön ön ön.
Oğlum Gamble'a para koymayı
Kimse bir şey böyle bir şey demedi ama.
Evet.
Yürü.
unuttuk ananı sik.
Yürü. Tamam önüne meteor sağ iki sağ bir vurur.
Geldi mi bir şey?
Ma kafana solla vur. Hemen ikiyi de vur kafana.
Maestro'da pazar S C var artık.
Hemen vur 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 yanda vur. Vur yanda. Vur yanda Z tek kanka. Gel gel öne Z
Evet.
Maestro'ya pazar S C gitmiş mi?
tek.
Ne diyorsun ya?
Evet dört Maestro mu?
Hayır lan Warrior Maestro.
Gel Z tek.
Maestro.
Z tek gitmeyin aga, şu C R bitsin mi?
on
Bitti.
Hayır daha üç kilim var.
Daha yedi kilim var ama sekiz kilim var.
Pazar C R de çok iyi olurdu. Şey Pazar S C çok iyi olurdu.
Kanka elitler gelecek şimdi buraya atlayacak.
Pazar diğeri.
Pazar C R öyle bir şey yok da.
Elitler geldi, vur vur.
Hadi aga vur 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 Nova vur Nova Nova. Nova vurun kanka, bu salak bakmıyor oyuna. Vur Nova.
Berke ile konuştum kanka, dur hallediyorum diyor.
Vur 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 vur. Bir kill bir kill. Vur. Bitti. Bitmeyen var mı?
Herhalde ya.
Neresinden geldi buradan farma.
Serisinden kes burada adamları. Kes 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 kes. Kes kanka,
Kanka hiç uğraşma.
Aa atladı atladı vur lan vur vur döndüğü gibi.
N P kasıyoruz kes. Vur lan vur vur. Meteor vur.
Kanka kalkın.
Spell'e gidiyorum.
Gidin spele. Ben sağdakine gidiyorum. Sen bir soldakine git bak.
Ben bir duş alacağım.
Gidin kanka. Sen git kanka, senlik bir durumumuz yok zaten.
Ben bir şey olursa arayın geleceğim.
Priest var zaten.
Kanka Priest'in yenisini açık bırak.
Dışarı çıkıyorsun da yine sen biliyorsun yani.
Yeniyi açık bırak.
O dışarı çıkıyor dışarı salak.
Yo çıkacağım zaten dışarı kanka, duş alıp dışarı çıkacağım.
Salak değil mi?
Kanka sekiz olunca ara direkt evdeyim.
Sen ben oğlum insan.
Ama geldiğimde sekiz olmazsa
Tamam kanka, senin çarı şu an yetmiş sekiz seksen falan yapıyor. Nickini atıyorum Berke'ye.
seksen yapsın bari ya.
seksen üç yapsın o da. Amına kodum o.
Harbi seksen üç yapsın ne olacak sanki ama.
Yaz ya.
La seksen yaptırmışsın, seksen üç yaptır.
O stage'lere otuz üç oynuyorum.